Herkese merhaba gençler ve daima genç kalacak olanlar, Ezgi Irem kanalına hoş geldiniz. Bugün bir tık daha değişik bir video ile karşınızdayım. Çok uzun zamandır telefonumda ne var gibi bir video yapmamıştım. Bunu da yapmak istedim bugün. Çünkü hem telefonumu düzenleyeceğim hem de yeni iOS 14 ile telefonumuzun ana ekranına artık widgetlar koyabiliyoruz, ikonlarını değiştirebiliyoruz. Çok güzel estetik şeyler oluşturabiliyoruz. Bugün sizinle bunu yapacağız. Aynı zamanda telefonumu da düzenleyeceğim. Birazcık çok sık kullandığım uygulamalardan bahsedeyim. Yani bu video hem bir telefon düzenleme videosu, hem bir telefonumda ne var videosu, hem de bu yeni iOS 14'ün güzel işte widgetlarını ve değişik şeylerini, ikonlarını kullanarak ana ekranımızı düzenlemeyi de göstermiş olacağım bu videoda. Çünkü gördüm internette yabancılar yapmıştı ama Türklerde pek bu konuyla alakalı kaynak göremedim. Onun için ben yapmak istedim. Şimdi ben telefonumda ekran kaydını başlatıyorum. Yanda göreceksiniz zaten. Şimdi asıl bir ekranımı görelim. Bu şekilde bir sürü uygulamam var. Şu anda pek kullanmadığım şeyler, uygulamalar. Zaten çoğu fark ettiyseniz indirilmemiş vaziyette duruyor uygulamaların. Buraya da bir tane takvim widget'ı koydum ama hani buna gerek var mı? Neyse, çok da önemli değil. Şu anda böyle kapkarışık, karman, çorman bir telefona sahibim. Şimdi yeni iOS'ta artık uygulamaları uygulama arşivine kaldırabiliyorsunuz. Yani mesela ben Adobe Scan uygulamasını çok kullanmıyorum. Sile bastığım zaman ve arşive taşı dediğim zaman arşive taşıyor. Başka hiçbir şeye gerek kalmıyor. Şimdi bugün ilk yapacağım şey telefondaki kullanmadığım uygulamaları uygulama arşivine göndermek olacak. İlk ana ekrandan başlayalım. Mesajları göndereceğim. Fotoğraflar, kamera kalacak. Hava durumunu da siliyorum. Saati de siliyorum. Bunları hep arşive taşıyorum. Çünkü zaten bunları arayarak kolayca bulabiliyoruz. Bir de şey yapacağım. Hani güzel bir şekilde düzenleyeceğim için ikonlar oluşturdum kendime. Ayarları da kaldırdım. Şimdi bazılarını kaldırmıyorum çünkü onları dediğim gibi ikon ikon yapacağım. Bir de bazı uygulamaları da silebilirim diye düşünüyorum ama zaten kullanmadığınız zaman telefon kendiliğinden yer açmak için siliyor. O da harika bir şey. Twitter'ı zaten hiç kullanmıyorum. O da bir uzaklaşsın benden. Bunları taşıdıktan sonra şey yapmayı göstereceğim size. Nasıl uygulama resimlerini yapabiliyoruz onu göstereceğim. Şimdi benim burada klasörlerim var. Direkt bu arada şöyle bir özellik de geldi. Mesela burada klasörler var. Ben bu uygulamaların hepsini tek tek açıp hepsini tek tek şeye atmak istemiyorum. Altta 3 tane nokta var. Ona dokunduğunuz zaman, bir dakika tekrar yapalım. 3 noktaya dokunduğunuz zaman fark etseniz sayfaları düzenle diye bir seçenek geliyor. Bu sayfayı kaldırırsanız Bir sonraki sayfanız boş oluyor. Görünmüyor ve daha sonrasında uygulama arşivi var zaten. Harika. Şimdi sayfa düzenleme ve yeni inilen uygulamalar tam uygulama arşivinde görünür diyor. Okey, harika. Ben bir tane güzel duvar kağıdı indirdim. Ayarlar yapalım. Şimdi ekran ve parlaklıktan duvar kağıdımızı buradan mı seçiyorduk? Çok uzun zaman oldu duvar kağıdımı değiştirmeyeli. Hah, buradaymış. Yeni bir duvar kağıdı seç dedim. Burada mükemmel fotoğraflarımı ve ikonlarımı göreceksiniz. Şurada bunu indirdim. Yeni. Ayarla diyorum ve her ikisine de bunu koyacağım. Ve şimdi gördüğünüz üzere bu benim seçtiğim renk paletiyle de uyumlu olacak. İkonları bu arada kendim yaptım çoğunu. İnternetten icon pack yazdım ve işte Instagram'ın logosunun siyah ve işte şeysiz, arka plansız halini indirdim. Ondan sonra işte kamera logosu, işte WhatsApp logosunu falan indirdim. Onlarla birlikte de işte arkalara koyacak resim buldum ve bunları bir uygulamadan üst üste oturtturdum. Kendim yaptım. Siz de kendiniz yapabilirsiniz ya da istediğiniz başka bir şeyi kullanabilirsiniz. Yukarıdan kestirmeler uygulamasına gidiyoruz. Buradan artı yeni kestirme, işlem ekle, betik ve aşağı iniyoruz ve uygulamayı açı seçiyoruz. Buradan açmamızı istediği uygulamayı seçiyoruz. Ben WhatsApp seçeceğim. WhatsApp uygulamasını aç. Sonraki kestirmenin adı WhatsApp. Bitti. Okey. Şimdi burada WhatsApp görünüyor gördüğünüz üzere. 3 noktaya tıkladım. Yine 3 nokta. Ana ekrana ekle diyorum. Ve fark ettiyseniz WhatsApp görünüyor. Ekran adı ve simgesi yazıyor. Burada simgeye dokunduğunuz zaman fotoğraf seç diyebiliyorsunuz. Ve ben buradan WhatsApp için şunu oluşturmuştum. Bunu seçtim ve ekledim. Bitti dediğiniz zaman ana ekranınızda tatlış mı tatlış bir WhatsApp'ınız oluyor. Ve ben bunu normal WhatsApp'ımın yerine şöyle koyup bunu da uygulama arşivine taşıyaraktan bu şekilde tatlış bir uygulama resmi elde ettim. Şimdi bunu telefon için, fotoğraf, kamera, YouTube ve YouTube Studio için de yapacağım. En çok kullandığım uygulamalar YouTube, YouTube Studio, işte TikTok da çok kullanıyorum. Onun için ikon yapmayı unutmuşum. TikTok kullandığımı inkar ederken ben, değil mi? <laughs> Onun için unutmuşum TikTok'a yapmayı. Ona da yaparım birazdan. Ama şimdilik bu video için Betik. İndik, indik, indik. Kamera. Ana ekrana ekle. Fotoğrafı seçiyoruz. Kamera. Ekle dedim. Eklendi. Bazı insanların gördüm TikTok'ta böyle sadece resim falan eklemişler. Onlar da güzel ama benim için telefonu kullanabilmem de önemli.
Onun için hani simgelerin tek başına anlaşılması çok zor oluyor. Bunu ana ekranı düzenle diyeceğim ve ekrandan sil diyeceğim. Okey. Şimdi kamera uygulamamı şöyle alıyorum. Ve kamerayı da ana ekrandan kaldırıyorum. Bu arada bunları yaparken şöyle bir ayrıntısı var. Bundan da bahsedeyim istedim. Çünkü bazıları için çok rahatsız edici olabilecek bir şey. Bunu yapan insanlar genelde bundan bahsetmemişler. Bir full TikTok'ta gördüm zaten. Şöyle bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Uygulamayı açmak istediğiniz zaman uygulamanızı açarken ilk önce bu kestirmeler uygulaması açılıyor. Ondan sonra açmak istediğiniz uygulama açılıyor. Bu nedenle şey olabiliyor. Birazcık bazıları için rahatsız edebilici bir... Nasıl konuşamadım. Bazı insanlar için rahatsız edici bir şeyi olabiliyor bu şeyin. Hiç konuşma Ezgi sen, Ezgi sen sus. Büyük ihtimalle şu an bu telefonu kullanmaya alışmak o kadar zor olacak ki. Stüdyo. Mail. Ben Instagram'ın en tepede olmasına alışığım. Onun için şöyle koyacağım Insta'yı. Hayır. Şimdi bir tane daha widget eklemek istiyorum ben buna. Widgetsmith'e gidiyoruz arkadaşlar. Ve böyle ben bir küçük bir widget eklemek istiyorum. Small widget diyorum. Bir tane şey yapalım bence. Düz fotoğraf falan bir tane istiyorum. Fotoğraf seç diyor. Şimdi bu widgetları ana ekranıma ekleyeceğim arkadaşlar. Widgetsmith'i seçtim. Small. Fotoğrafı ekledim. Bunu şöyle. İyi hadi böyle kalsın. Ama Monday şeyi kapatıyor. Supreme yazısını kapatıyor. Heh. İyi hadi böyle olsun. TikTok'u falan da eklediğim zaman daha tatlı bir ana ekranım olmuş olacak arkadaşlar. <laughs> Evet gençler, şimdi widgetları ve kestirmeler uygulamasını kullanarak ana ekranımı düzenlemeyi bitirdim. Başka uygulamalar için de ikonlar yaptım az önce kaydı durdurup. Fotoğraflar, kamera, TikTok notlar, Spotify yaptım. Ve bir sonraki sayfamda da motivasyon var. Aynı zamanda takvimimi koydum. Harita ayarlar. Safari, Lightroom. Lightroom en çok kullandığım edit uygulaması fotoğrafta, ona değineceğim. Netflix'e Yapı Kredi'yi koydum hızlı erişim olsun diye. Şimdi bu videonun devamında bu tam bir işte telefon düzenleme, temizleme şeyde videosu da olduğu için kullanmadığım bazı uygulamaları silmek istiyorum ve bunu uygulama arşivinden yapabiliyor muyuz acaba diye düşünüyorum. Tamam, bu şekilde ilerleyebiliyoruz. Şimdi uygulama arşivimde yukarıda öneriler kısmında Widgetsmith, Pinterest, kısa yollar ve ayarlar çıkıyor. Oradan silinecek bir şey yok. Şimdi burada Snow var. Snow'u çok uzun süredir kullanmıyorum. Ondan dolayı da büyük ihtimalle silinmiş olabilir. V-Live var. V-Live'ı hiç kullanmıyorum. Bunu silelim.
Onun dışında bu Insta Layout'u kullanıyorum bazen. Burada son eklenenler demiş. Buradan mesela kullanmadıklarım muhakkak olur. Bence buraya bir bakalım. Şimdi dolap kullanmıyorum, silelim. Adobe Scan silebiliriz. AliExpress silebiliriz. Apple destek kalsın. Bu başkanlar oyununu oynamıyorum artık. BKM Express, Kamera Connect, Çiçek Sepeti kalsın. Cinemaximum, Contributor kalsın. Bence Falahattin gidebilir. Google Maps, iTunes Store kalsın. Kakao Talk kullanmıyorum. Şimdilik gidebilir. İndiririm gerekirse. Kit Player'ı silebilirim. Kira Kira çok güzel bir uygulama. Böyle çektiğiniz videolara ışıltılar ekliyor. Ücretli bir uygulama ama çok güzel. Gerçi şimdi TikTok'ta onda bunda her yerde filtresi var. Çok da gerekli değil. LCY2'yi sileceğim. Kullanmıyorum uygulamasını. Line yıllardır kullanmıyorum. MacFit ve Mi Fit uygulamalarım kalıyor. Mi Fit, Xiaomi'nin bir tartısını kullanıyorum. Onun için lazım oluyor. O kalacak. Moovit kalacak. Toplu taşıma uygulaması müthiş. Motivation kalsın. N11'i silelim. İndiririm gerekirse. Oasis bizim okul uygulamamız. Onun için kalıyor. Migros sanal marketi kullanmıyorum. Snow'u da kullanmıyorum. Onu da şey yapalım. Social Blade de kullanmıyorum. TFT'yi telefondan oynamıyorum. Tumblr kullanmıyorum. Turkish Airlines kalsın. Apple TV'yi kaldıralım. Twitch kalsın. Zaten Twitch'i biliyorsunuz. Ucuza bilet kalsın. Gerekiyor. VPN kullanmıyorum telefondan, silelim. Widgetsmith kalıyor. Yazıyor kalıyor. Yanımda kalıyor. Okey. Şimdi bunlar dursun. Sosyal medyalara gelecek olursak. Discord kalabilir, FaceTime kalabilir, Insta, mesajlar, WhatsApp, Twitter kalsın. Çok kullanmıyorum ama. Yaratıcılık, Kamera Connect Canon kameram için kullanıyorum. Contributor Shutterstock'un uygulaması zaten. DJI Mimo küçük kameramı bağlamak için. Facetune zaten. InstaSize müthiş bir edit uygulaması. Filtreleri falan çok güzel, ücretli ama gerçekten güzel. Hikayeleri falan yaparken kullandığım bir uygulama. Kamera uygulaması, Kira Kira Plus'tan bahsettim. Layout, kolaj yapabilen bir uygulama. Lightroom en çok fotoğraf editlediğim uygulama. Eğer fotoğraf editleme üzerine bir video yapmamı isterseniz yapabilirim Lightroom kullanımıyla alakalı. Müthiş bir uygulama. Zaten Twitch'i biliyoruz. VSCO'yu kullanmıyorum. VSCO'yu silebilirim ve YouTube Studio kalıyor. Eğlence. Cinemaximum okey. Fal ve Fal okey. iTunes Store okey. Netflix, Podcast. Shazam'a gerek yok. Siri de dinliyor şarkıları. Spotify ve YouTube'da kalacak zaten. Üretkenlik ve finans. Şu Be Focused bir kere gözüme bile yabancı göründü, sil gitsin. BKM Express, Analytics, anımsatıcılar falan bunlar kalsın zaten. Currency uygulaması döviz. Dosyalar kalıyor. Drive, Google AdSense kalıyor. Google Ads bu galiba. Dur, Google Ads'e gerek yok. Bunu silelim.
Onun dışında TeamViewer'ım var. Bunu da silebilirim. Şu notebook uygulamasını hatırlamıyorum. Ona bir bakmam lazım. ICBC'yi silebilirim. Oradaki hesabımı kapattırmıştım. Burası da okey. İzlenceler. Gameforge kalacak. Sticker Maker'ı silelim. VPN Nova'yı silelim. Sesli not kalır. Vodafone yanımda kalır. Gerçi hani bunları da bayağıdır kullanmamışım da yani gerek oluyor onlara. Okey. Alışveriş ve yiyecek. BİM'i silebilirim. Aktüel ürünlere bakmıyorum. Migros silebilirim. Yemek sepeti kalıyor. Trendyol, Starbucks sahibinden niye bende var? Makro, Letgo. Letgo'yu da hiç umurumda değil. K-pop dünyasının uygulaması kalacak tabii ki. Hopi. Okey, bunlar kalabilirler. Uber zaten yok artık. Özür dilerim Uber. Naver Maps'i silebilirim. Subway'i silebilirim. Bunlar Kore'de kullandığım uygulamalardı. Onun için hiç şu anda <laughs> kullanmadığım, gerek görmediğim uygulamalar. Airbnb de silebilirim. ESHOT, Moovit ve Ucuza Bilet ve Turkish Airlines kalıyor. Sağlık ve fitness. Bu Cashwalk'u bir şey için indirmiştim ama hatırlamıyorum bile. Ulan bizim kapılar ne kadar çok ses geçiriyor Allah için. Şu an dışarıda birisi dışarıda anahtarla kapısını açmaya çalışıyor. Resmen kulağımın içinde. Bu uygulamalar da sık kullandığım uygulamalar. Clue regli döngüsü için. Foreo biliyorsunuz, Foreo'nun cilt bakımı cihazları uygulamayla çalışıyor. McFit zaten üye olduğum spor salonu falan. Mi Fit tartı için. Bilgi ve okuma. Reddit kalabilir. Çeviriler kalsın. Son dakikada kalsın haber için. Diğer. Pinterest, Marks and Spencer, Koton. Koton'dan hiçbir şey almıyorum. Görüşürüz Koton. Şu oyunların da hiçbirini oynamıyorum. Görüşürüz oyunlar. Zaten her türlü indirebilirim sizi. Eğitim, Kahoot. Tamam, eğitim uygulamaları da kalabilir. Bunlar da benim uygulamalarım. Evet, bugün iOS 14 ile ana ekranımızı şey yaptık, düzelttik, düzenledik efendim. Son halini şu şekilde göstereceğim size artık. Çünkü ekran kaydı alırken durduruyor, biri arıyor. Ben uçak moduna aldım ama artık gerçekten bu videoyu hani 3 saattir falan uğraşıyorum bu videoyu çekmek ve bitirebilmek için. Onun için size şöyle kameraya doğru göstereceğim. Bence gayet güzel oldu. Sevimli bir şey oldu bence. Kullanışı konusunda bir tık kararsızım. Çünkü gerçekten bu hani bir önce kestirmeler uygulamasına sonra şeyi aktarması falan birazcık rahatsız edici gerçekten. Hani ben de birazcık ona kanısına vardım ama hani geri şey yapmak çok kolay. Kısa yolları silersiniz, istediğiniz uygulamaları tekrar çekersiniz şeyin üstüne, tertemiz yani, çok da sıkıntılı bir işlem değil. Yeni iOS 14 hakkında iPhone kullanıcısıysanız siz ne düşünüyorsunuz? Onu söyleyin bana.
Evet, bu da Ezgi'nin telefon turu gibi bir şey oldu. Hem telefon turu hem telefonumu düzenliyorum hem de iOS 14 ile nasıl sevimli telefon ekranları yapılır efendim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen bir like atın. Aynı zamanda siz bunu yaptınız mı? Yaptıysanız nasıl oldu? Aşağıya yazın. Onları da merak ediyorum. Neler kullandınız, neler yaptınız. Onun dışında biliyorsunuz, eğer beni desteklemek isterseniz lütfen kanalıma abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Mua!